Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün bir önceki videomda kol detayını çalıştığım kalıbımızın bluzunu dikeceğiz arkadaşlar inşallah. Bakın arkadaşlar, ben kol kalıbımı bu şekilde büyükte çalıştım, hazırladım ve şimdi şu anda kesimine başlayacağım arkadaşlar. Bluzumuz düşük kollu olacak. Evet arkadaşlar. Öncelikle pratik olarak bluzumuzu keseceğiz. Bluzumuzun için e, basen ölçümüz gerekiyor arkadaşlar. Basen ölçümüze göre çalışacağız. Evet, benim elimde şöyle bir kumaşım var. Çok da güzel olacak bu kumaş bu modele. Evet arkadaşlar, şimdi ben şöyle kumaşımı bir e, düzgünce katlayayım. Düzgün olduğundan emin olduktan sonra devam edelim. Kumaşımı önce ikiye sonra dörde katladım arkadaşlar. Ee, basen ölçümüzü aldık. Dörde böldük ve bir santim ekledik. otuz bir otuz iki santim ama ben beş santim de etek ucuna bolluk payı vereceğim. otuz yediden çalışacağım. Kumaşımın üzerini şu şekilde çizerek düzeltiyorum. Ve model boyumu işaret alıyorum. seksen santim. Model boyumu seksen santim yapacağım. seksen santimi de çiziyorum. Ve arkadaşlar şöyle bakıyorum. Evet. Kumaşımız da hemen hemen anca verecek. otuz yediden kapatacağım. Şöyle. Şuradan da alalım. Şöyle. Ve otuz yediden kapatıyorum kumaşımı. Evet. Hemen ensemi çalışıyorum arkadaşlar. Ensemi on santim yapacağım. Ve geriye ne kalıyor? Şu şekilde yirmi yedi santim kalıyor arkadaşlar. Evet. Buradan şöyle bir e, otuz santim iniyorum aşağıya. otuz santimden çiziyorum. Şu şekilde.
Evet arkadaşlar. Şimdi yani burayı kumaşımın verdiği kadar çizelim. Şöyle uzatalım. Ve şuradan basenimizin yerini bulalım. Basen şöyle altmış iki altmış dörde geliyor. Şöyle basenimi de çizelim. Evet arkadaşlar. Basen ölçümü şuraya şöyle otuz ikiden otuz üçten yerleştiriyorum. Şuradan da otuz üç çıkıyorum. Şöyle. Ve bu otuz santimden aşağıya şöyle beş altı santim iniyorum. Şurayı şu şekilde çıkalım. Şurayı şöyle yuvarlayalım arkadaşlar ve kolumuzu şöyle çizmiş olalım. Evet. Düşük kol çizimini yaptık. Şimdi ben kolumu ne kadar olmasını istiyorum. Şöyle e, dikiş paylarıyla yirmi iki santimden istiyorum. Omuzdan aşağıya yedi santim inmiş oluyorum arkadaşlar. Evet, bakın şöyle omuzdan aşağıya yedi santim inerek şöyle çiziyorum. Ve ensemi üç santim oyuyorum arkaya göre. Şu şekilde bir iki santim düz geldikten sonra verev vererek kesiyorum arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi ensemi kesiyorum. Omzuma bir yarım santim dikiş payı vererek kesiyorum. Bluzumuz düşük kol olacak. Ve model boyuna kadar düz iniyorum. Model boyumu kesip çıkarıyorum arkadaşlar.
Evet. Şimdi kumaşımın tek katını alıyorum. Ve on pardon <laughs> ön, ön yakamızı çiziyoruz arkadaşlar. Şöyle ben buradan aşağıya bir e, şöyle on bir santim falan olsun. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi santim şöyle inelim arkadaşlar. Evet. Tabii bu yaka açıklıkları tamamen size kalmış. Yani istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz, açıkta yapabilirsiniz, kapalı da yapabilirsiniz. Evet, şimdi arka ve ön bedenimiz çıktı arkadaşlar. Geniş, güzel bir salaş bir tunik olacak arkadaşlar. Evet. Bakın. Şimdi şu şekilde kumaşlarımızı birbirine önlerini denk getirerek seriyorum. Evet arkadaşlar. Siz kendi ölçünüze göre çalışacaksınız arkadaşlar. Kalça ölçünüzü alacaksınız. Dörde böleceksiniz. Bana biraz çok geniş geldi gözüme. Bunu daraltabilirim yanlardan. Şimdi bu dursun. Dikim aşamasını göstermeyeceğim zaten arkadaşlar. Bedenin e, kol detayını çalışacağız şimdi. Evet, kalan kumaşımı şöyle seriyorum. Evet arkadaşlar. Çünkü kolumuzu çalışacağız. Kolumuzu iki parça çalışacağız. Şu şekilde. Şöyle serelim. Bakın arkadaşlar, kolumuz bu. Evet. kırk altı beden kol kalıbımızın pile açılımı kumaşımıza anca denk geldi arkadaşlar. Evet, bunu e, kolumuzu keseceğimiz zaman kol ortamıza, dik açımıza çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Ben hemen ağırlığımı koyuyorum. Şöyle. Ve etrafından keseceğim ve buralara bakın bu pilelere çıt atacağım. Buralardan dikeceğim çünkü arkadaşlar, katlayacağım. Bakın buralardan katlayacağım. Bakıyorum nasıl gözüküyor.
Evet arkadaşlar, bakın şöyle daha iyi gözükecek. Evet. Evet arkadaşlar, bir önceki videomdaki kol detayının kesimini yapıyorum. Dikiş paylarını kalıpta vermiştim. Şu şekilde gördüğünüz gibi kesiyorum. Sanki kiloş etek gibi oldu. Evet. Evet arkadaşlar, kolumuzun detayını kestik. Burası manşet olacak arkadaşlar. Burayı büzeceğiz. Buradan da pilelerimizi katlayacağız. Ama öncelikle pilelerimizin çıtlarını alacağız. Şöyle çıtlarını kesiyorum. Çok güzel bir kol detayı olacak arkadaşlar. Siz bunu istediğiniz modelde, elbisede, tunikte, her şeyde kullanabilirsiniz. Düşük kollu çalışacağınız her kıyafette kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi kol ortamıza buraya bir e, çizgi atıyorum ki kol ortamız belli olsun diye. Evet, şimdi hemen kalıbımı kaldırıyorum ve çıtlarıma bakıyorum. Çıtlarıma yine de şöyle sabunla işaret alıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, çıtlarımızı işaretledik. Ve şimdi hemen bu kol detayımızın pilelerini katlayacağız arkadaşlar. Pile ortası burasıydı. Evet. Kalıpta da gördüğünüz gibi katladığımız gibi arkadaşlar. Kalıbın çalışmasını çok karışık bulanlar olmuş ama hiç de karışık değil arkadaşlar. Bakın. Kol ortasını birbirine bakacak şekilde pilelerini katlıyorum. Evet arkadaşlar, emek vereceğiz. Çalışacağız ki güzel şeyler ortaya çıksın. Evet. Ee, şimdi ortasındaki pileleri bu şekilde birbirine bakarak katladık. Bu yan tarafı şu şekilde diğer tarafa baktırıyorum.
Ya da şöyle de yapabiliriz. Buraya da bakabilir. Bu tamamen size kalmış. Bunu da böyle işaretleyelim. Şunu da şöyle işaretleyelim arkadaşlar. bir, iki, üç tane pilemiz oldu. Şimdi bu tarafı da kol ortasına doğru baktırarak işaretleyelim. Evet. Burayı da alalım işaretimizi. Evet. Gayet güzel bir kol olacak arkadaşlar. Bakın detayımız ortaya çıktı. Ve bu kol ucunu da büzgü yapacağız arkadaşlar. on dört santime düşüreceğiz burayı. on iki, on iki, yirmi dört santime düşüreceğiz arkadaşlar ve ucuna manşet takacağız. Bunu bakın bluzumuzun koluna bu şekilde takacağız arkadaşlar. Bakın kol ortası omuza gelecek bu şekilde. Bunu buraya, burası da arkaya dönecek. Bu şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Çok kolay, rahat, güzel bir kol olacak. Kol modeli olacak arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Evet. Bu şekilde dikmiş olacağız. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde bluzumu dikiyorum. Sizinle bitmiş halini paylaşıyorum arkadaşlar. Bakın şu kol ucuna da büzgü yapacağım ve ucuna manşet takacağım. Manşetim e, e, yirmi dört santim olacak. Yani on dört, on dört, yirmi, on iki, on iki, yirmi dört santime büzeceğim burayı, manşete yerleştireceğim arkadaşlar. Ve dikerken dikim aşamalarını da gösterebilirim size arkadaşlar. Ben dikime geçiyorum. Evet arkadaşlar, bu da tuniğimiz, kol detaylı tuniğimizin bitmiş hali arkadaşlar. Bakın kol detayı harika oldu arkadaşlar. Bakın şöyle yakından göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şöyle kameramızı ayarlayalım. Evet. Kol detayımız çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Şöyle göstereyim, inşallah gözüküyordur. Bakın arkadaşlar. Kol ucumuza manşet taktık. Büzgü yaptık. Ve pilelerimiz arkadaşlar. Balon kollu pileli bir tuniğimiz oldu arkadaşlar. Şöyle bakın.
Bir önceki videomda paylaştığım kol detaylı kalıbımın bitmiş hali arkadaşlar. Ben çok beğendim. Siz de kesinlikle denemelisiniz arkadaşlar. Bu kol detayını tuniklerde, elbiselerde, istediğiniz her yerde deneyebilirsiniz. Videolarımı beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hala abone değilseniz lütfen aboneliklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.